Siz dün her ihtimale karşı halktan milis kuvvetler oluşturmak gerektiğini ve aklı başında vatanını seven vatandaşların hukuki bir şekilde silahlandırılmasının önemli olduğunu belirtmişsiniz Adnan Bey. Maşallah bugün Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Şeref Malkoç, darbelere karşı vatandaşın meşru müdafaa hakkını savunması için ruhsatlı silah alınmasının önünün açılacağını söyledi.
Evet evet. Ama öyle şey yani tabanca falan değil de otomatik silah olması lazım. Güvenilir, aklı başında vatandaşlara zimmetli olarak, değil mi? Mesela emekli doktor, efendim karayoldan çalışmış, mesela devletin güvenini kazanmış insan, aklı başında insanlar var. Değil mi? Darbe meselesi değil olay.
Evet.
İşgal meselesi. İngilizlerin devleti cinnet geçirdi, kafa yedi. İşgal ihtimaline karşı bak şimdi onların en ziyade kullanacağı uçaktır.
Evet.
Çok fazla uçak savar olsun. Her şehirde, her yerde. Yani zimmetli olarak uçak savar. Yani onları Allah esirgesin bir durum veçhinde değil de, değil mi? Helikopterle bombalamaya kalkar, bilmem ne yapmaya kalkar. Her yerde karadan havaya roket ve uçak savar. Bak bir emniyet müdürlüğümüzde var bir tane. Oraya gelmediler. Bir tane uçak savar. O da yani klasik uçak savar yani. Çok hayati bu. Askerimiz aslandır. Onların hepsi bizim. Bizim evladımız. Küçük bir topluluk. Allah hidayet versin, Allah sevgi versin, merhamet versin, şefkat versin. Ama o tankla milleti ezeni ben hiç affetmem, onu söyleyeyim. Bir de havadan makine tüfekle taramak yani çok büyük vicdansızlık ve zulüm. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? PKK'ya yapacağın eylem olarak bilinir o, değil mi? Savunma eylemi olarak bilinir. Sen onu nur gibi kardeşlerine, müminlere yapıyorsun. Zorun nedir yani? Ne istiyorsun?
Adnan Bey, o pilotlardan biri Rus uçağını düşüren pilotlardan biri olduğu öğrenildi.
Ha,
Halk ateşi de.
işte olay şimdi ortaya bütün açıklığıyla çıkıyor. Tayyip Hoca söyledi bak, özür diledi dedim. Çünkü devlet adına özür diliyor. İyi olmuş, hayırlı olmuş. Ama uçak savar uçaktan daha etkilidir.
Evet.
Yani çünkü adam uçağa getirir ama uçak savar oldu mu gelemez. Bir de her yerde olsun. Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Konya, her yerde. Hatta ilçelere varıncaya kadar tesislerde uçak savar. Ve aynı zamanda tank savar. Tank savar. Sıkıysa gelsinler. Bizim ordumuzdan zaten bir sorun çıkmaz. Yani bu konu tamam inşallah.
Zilhicce'ye de dikkat etmek lazım.
Evet. İnşallah.
Zilkade'ye, Zilhicce'ye inşallah. Ama daima muzaffer olacağız inşallah.
İnşallah.
<clears throat> Hükümet hemen alelacele belki yapamaz ama bak kalite eksikliği olayı tırmandırıyor. Başından beri söylüyorum. Yani darbe yapılan ülkelerde bakın, hepsine bakın, kalite eksikliği vardır. Kaliteli hiçbir ülkede darbe olmuyor. Kalite eksikliği olduğunda mutlaka darbe oluyor. İnsan sevgisi, Allah sevgisi. Bir de idamdan bahsetmesinler. İdam diye bir konu olmaz yani. İdam konusunda vazgeçsinler. Öyle bir şey olmaz. İdam tutuklarsın, hapsedersin, o kadar. İdamı sürekli gündem tutmanın alemi yok.